Mahallesi Sağlık Ocağı yanı olarak belirtilmiş. Tam grubu yetmiş dört ile biten beyaz Toyota otomobil program bilgi veriliyor, tamam. Merkez
Abi
Türk Ocağı
Gece saat dokuz buçukta bir büyük bir fırtına, yani aslında şeydir, e, ne diyorlar ona, hortum. E, şeyi otuz tonluk bir çatı vardı. Komple aşağı yukarı elli altmış metre e, yol kenarına sürüklenmiş. E, işte dün gece burada herhangi kimse çalışmıyordu. Gündüz çalışmış olsaydı inan ki büyük bir felakete, felakete e, maruz kalabilirdik. Ki en büyük şey sevincimiz de ki kimsenin burnu kanamadı. Tamam, zarar çok. Ama herhangi kimseye e, bir şey olmadı. Buna biraz seviniyoruz. Onun dışında şu anki durum biraz felaket gibi bir şey.
Tahmini maddi zararına kadar?
Ya tahmin ederim aşağı yukarı şu anki şey elli bin lira var. Öyle düşünüyoruz yani. Geç daha hesaplamadık ama elli bin lira var. Çünkü bu çatı yalnız otuz bin liraya yapıldı.
Ne bir Ne?
Diğer elli bin lirayı geçer ama elli bin lirayı ortalama diyoruz yani. Ee, diğer paletler de var. O paletlerin kırılması, şimdi dokuz tane palet var. Her paletin tanesi yirmi lira.
Havlu, havlu, git, havlu gitmiş o kadar piketler.
yirmi liradan düşün yani bir sürü şey.
Ne?
Diğer şey şimdi e, karşı tarafın şeysi mesela oradaki e, örülen o briketler hepsi kırıldı. E, dün akşam burada geçen arabalardan birisine herhalde şey e, değmiş, sen söylersin. Parça da brandanın içine girmiş. Adam ne, ne olduğunu kendisi de bilmiyor. Gelip sahada döndü. Kendisi hiçbir şey fark etmeden çekip gitti. Ya biz de tabii burayı bilmedik yani ne olduğunu. Sabah.
Abi Ahmet
Ne olan stol kırıldı. E, çatı.
Anlaşıldı.
Zar Atölyesi Fabrikası. Sahibi kim? Eşref Demir. Eşref Demir. Bana.